Merhaba dostlar, yeni bir videoda yeniden birlikteyiz. Bir önceki videoda size söz ettiğim, söz verdiğim gibi e, begonyalarımızın dikilişini, çoğaltımını göstermek istiyorum. Bakın şöyle ben bir tane hazırladım. Her türden var içinde. Şöyle yapıyorum ki kamera görebilsin. Evet, bunu dün hazırladım arkadaşlar. Şimdi birlikte ben de ilk defa görüyorum, yapacağım arkadaşlar. İnternette gördüm ve birlikte deneyelim istiyorum. Şöyle bakın, şu karpuz desenli e, peperomiyamın şöyle internette gördüğüm videosunda ortadan ikiye bölüyorlar. Bu şekilde arkadaşlar ve dikiyorlar. Yani internette bu şekilde yapılmış. Şöyle yapayım görebilmeniz için. Bir dakika, evet. Ee, şimdi şöyle yerleştiriyoruz. Üzerine hafifçe toprak koyup nemli toprağa dikiyorlardı internette gördüğüm videoda. Ben de aynısını yapıyorum. Bakacağız, göreceğiz birlikte, gidişatını sizlere de göstereceğim dostlar. Bakalım çoğalacaklar mı bu yöntemle. Bir tane daha küçük var. Onu da dikmek istiyorum. Şu sap kısmını alacağım. Şuraya bir boşluğumuz var. Onu bölmeyeceğim. Küçük olduğu için tek ekeceğim. Şöyle. Evet. Bu böyle olsun. Bir tane de arkadaşlar ben gördüğüm kadarıyla bu karpuz. Bir dakika şunları göstereyim size. Bakın. Karpuz desenli peperomiyamızın arkadaşlar ee, bir tanesini söktüm. <laughs> Meraklı olduğum için. Ve dibine, şurasına baktım arkadaşlar. Nasıl dikildiğine baktım. Ve gördüğüm kadarıyla bir tane büyük yaprağı alıp şöyle damarların üzerinden çizikler atıp, öyle de internette vardı. Şimdi ben her türünü deneyeceğim. Bakalım hangisi daha. Evet, şöyle damarların üzerine çizikler atıp böyle resmen toprağın üstüne yatırmışlar. Biraz da üstüne şöyle toprak koyacağım ki dursun, temas etsin. Bir tane daha arkadaşlar deneyeceğiz bunu birlikte ve size gelişmeleri göstereceğim. Şöyle damarların üzerinden çizikler atıyorum.
Ve toprağın üzerine yatırıyorum. Bildiğimiz sukulentler gibi toprağın üzerine yatırıyoruz. Bunu da arkadaşlar ikiye bölüp yanlarında boş kaldı. Oralarına dikmek istiyorum. Gelişi güzel, beni biliyorsunuz. Çok ince incelmeye gelemiyorum. Sıkıntılıyım. Acele acele her şeyim. Şöyle bir önceki yaptığımızdaki gibi. Umarım videoda da net çıkıyordur. Şöyle arkadaşlar bunu da toprakla sıkıştırıp şöyle yapayım ki göresiniz. Evet. Biraz yer açıp buraya sokuyorum ve üzerine toprak. Sonra da arkadaşlar ıslatıyorlar bu koyulanları. O şekilde gördüm. O şekilde yapacağım. Ve deneyeceğiz dediğim gibi ama suyum gelmiyor. Heh. Şöyle güzelce toprağı ıslatıp gidip gelip, yani toprak kurudukça hep nemli olması gerekiyormuş. Bu arada arkadaşlar Türkçe videolarda yok, bulamadım ben bunların üretimini. Şöyle tutturacağım. <laughs> Saplarıyla e, hep yabancı videolar, İngilizce vardı. Onlardan baktım. Umarım becerebilirim. Şöyle bol bol su verip nemlendirip nemli toprakta oluyorlarmış. Evet, bunu böyle yaptık, alıyoruz. Bunu da aynı şekilde nemlendireceğim. Tabii ben şu anda videoyu uzatmamak adına pek fazla su vermeyeceğim ki devamına geçelim. Şimdi <clears throat> gelelim bu kızlardan yaprak almaya. Şu güzelliğimden bir tane sağlıklı bir yaprağını alacağım. Öyle diyor. Sağlıklı yaprak olması gerekiyormuş. Şöyle şuradan bir tane aldım. Bakın şunun güzelliğine. Evet. Yeşilinden de arkadaşlar bir tane kıyamıyorum da. Şunu alacağım. Bir de pembe. Şunu alayım şuradan. Bakın rengin güzelliğine bak. Bunları da arkadaşlar yine internette gördüğüm gibi size anlatmaya çalışıyorum. Bakın. Şurasını şöyle üçgen gibi kesiyorlar. Ve bu şekilde dikiyorlar. Ben de öyle yapacağım. İnşallah olacaktır. Yine şunu da aynı şekil kırmızıdan da alayım.
Evet. Yine böyle bir hafifçe bir delik açıp içine bırakıyorum ve yanlarından sıkıştırıyorum. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şöyle arkadaşlar. Bir de pembe, üç rengi de bir yere dikeceğim, göreceğim. Eğer gelişme olursa, büyüme, mil verirse, çoğalır gibi olursa o zaman biraz büyüyünce yerlerini değiştireceğim. Ayrı saksılara alacağım arkadaşlar. Şöyle sıkıştırıyorum ve yine suyumu alıp şöyle bir, toprağım zaten nemli, İyice bir ıslatıyorum arkadaşlar. Çünkü nemde oluyormuş. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, çok aşırı rüzgar var bugün ama videoyu boş bulduğum vakitte çekmeye çalışıyorum. Bakın dostlarım. Böyle. Evet. Bu videoyu burada tamamlıyorum arkadaşlar. Çok uzun sürmesini istemediğim için başka bir videoda devamını getireceğim. Diğer Rex begonyalarımın türlerini de dikeceğim. Şimdilik eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, yorum yapıp like bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yunanistan'dan çok çok sevgilerle iyi günler.